Abiler selamun aleyküm. Abi Ersin kardeşimizin yanına geldik. Şimdi biz gündüz de buradaydık. Bir tane kuş attık, izledik. Onun videolarını da yükleyeceğiz abi şimdi. Kuş ortalama yirmi yirmi beş kere yaptı değil mi?
Atlar abi ya.
otuz metre, yirmi beş metre. Videolarını da izlettireceğim abi size. Kuş baş ikide, bilginiz olsun. Bir buçuk saatin üstünde de havada kalıyor. Bir, bir buçuk metreye çift tabanlı, yedi sekiz taklalı, aşırı derecede rüzgar var. Video izleyeceğiniz abi zaten rüzgar var. Ee, yarın akşam Ersin kardeşimizin kuşlarıyla biraz e, bir mezat yapacağız. Niye yapacağız? Buranın kışı çekilmiyor. Doğru mu Ersin?
Yazı bir ayrıdır, kışa bir ayrıdır.
Ya ay.
Tabi burada duramıyoruz yani.
Abi şimdi Ersin'i kümesten e, yavrulardan vereceğiz.
Abi zaten ben bunları uçuramam. Kışın gelip gidemem.
Evet.
Anca yemini suyunu zaten zor veririm.
Bu şu benim izlediğimiz yavrular falan, onlardan vereceğiz mi?
Onlardan hep vereceğiz. Hepsini vereceğiz abi. Ben ilgilenmem. Ben bugünden sonra buranın soğuğuyla duramam. Uçuramam yani. Dursam da yemini suyunu verir giderim yani. Uçuramam yani.
Abi hava başını almış çok güzel yavrular var. Vallahi buluttan düşmeye başlamışlar. Geçen çıkarttık mezata, bizde kalan yavrulardan bahsediyoruz yani.
Aynen abi. Onların biri de tekte hazır hava şimdi saatini doldurmadan geceye kalır diye atmadık.
Hani
O daha fazla. otuz tane kırk tane atlıyor. iki üç takla kısa kısa daha yeni başlıyor.
evet.
on metre on beş metre on metre on beş metre. O da öyle.
Öbür kuşumuz, öbür kuşumuz başkiye gelmiş abi, yirmi beş metre, otuz metre, yirmi metre, yedi sekiz takla videolarını izlersiniz abi.
Aynen abi.
Ee, şöyle bir gel. Buradaki yavrulardan vereceğiz Ersin. Soğuk abiler, soğuk. Üşüdük vallahi biz burada. Kaçta geldim ben? Üçte mi geldim?
Aynen abi.
Üçte geldim, saat kaç oldu? Buradaki yavrulardan biraz çıkartacağız. Doğru mu?
Aynen abi. Bunların zaten on tane, onu da havada çalışmaya hepsi başladı. Çoğu taklada, çoğu yere yere yavaş yavaş çalışmaya başladı.
Evet.
Orada da yavrularımız var. Yeni yeni havaya verdiğimiz. Bunları da vereceğiz abi.
Ekeleri de vereceğiz Ersin.
Ekelerden de abi burada var, orada var, içeride var. Oradan da ona göre ekelerden dişili erkekli ona göre ayarlayacağız.
Boz dumanlı, boz dumanlı kirleri vereceğiz mi?
Vereceğiz abi.
Evet abi, bu boz dumanlı kirlerden, yine dumanlı kirlerden, içerideki ekelerden yine şöyle bir buradan da çıkartacağız. Abi şöyle söyleyeyim. Ersin kardeşim iyi kuşçu abi, kuşları dönüyor. Ben videolarını çekeyim size şimdi bir şey yapayım. Ee, videolarını falan bir izleyin. Aşırı rüzgar olmasına rağmen baş ikideki kuş değil mi kardeş?
Aynen abi.
Güldür güldür vallahi. Normalde uçmaması lazım. Şuralarda açak dondum Ersin, hadi çekek de.
Açalım abi, açın bakın abi.
Gel abi sen de gel. Ekeleri de çıkartmadın rüzgar var diye.
Abi dağılır şimdi rüzgarda atar atar sağa sola götünde gezmeyelim kuşları.
Evet. Rüzgar çok abi. Hiç bu ekeler açılmadı. Sadece yavrular açıldı.
Buradan da vereceğiz.
Buradan da çıkarız. Erkeklerin kümesinden de çıkarız abi. Ona göre ayarlayacağız.
Erkeklerden de çıkarırız. Evet abi, yarın sadece Ersin kardeşimizin kuşlarını çıkartacağız abi. İyi kötü biliyorsunuz. Yine söylüyorum, şimdi de söyleyeyim. Alan iyi kuş alır, temiz kuş alır. Bilen bilir. Ersin, şu başlattığın kuşu şey yaptın mı? Fese falan atmışsın. Biri dedi bana.
Dumanlı işte bugün izlediğimi o kendi sayfamda falan paylaştım ha.
Bugün izlediğimiz dumanlı mı? He.
Buradan da bakmak isteyen sayfama girip baksınlar yani.
He. Sayfaya girip Ersin Tüfekçi diye yazarsanız o kuşun videoları şeyde de var abi. Facebook'ta da var. Bakabilirsiniz. Kuş yeni başlıyor, başlıyor yani.
Hani o kuş, o kuş, o kuşun kardeşleri, daha yeni büyüyen, uçmaya hazır olan kardeşleri, onların hepsinden de çıkaracağız abi.
Evet. Erkek yine, erkekler yine dolu Ersin ya.
Burada da erkeklerimiz var. Gene var bir elli kadar var abi.
Değil mi? Gösteriyorum kamerayı, kötü görünüyor. Bu erkeklerden kaç tane çıkaracağız?
Gene abi buradaki dişilerimizi buradan takviye edeceğiz erkek yani. Buradan da gene dumanlılardan, dumanlı kirlilerden abi. Buradan kendi kuşlarımızdan gene onlara dişilerin yanına erkek katacağız.
Takviye yapacağız. Evet abi, şimdi
Erkeğimiz fazla olduğu için biraz da birkaç erkek de fazla çıkarabiliriz yani takım yapamasak da.
birkaç erkek fazla çıkaracağız. Ee, yarın Ersin kardeşle Ersin kardeşimizin kuşlarıyla mezat yapacağız abi. Şimdi şöyle bir videoyu bir atalım. Ee, erkeklerden, yavrulardan o videoyu da izlersiniz abi. Canlı izlemek isteyen varsa da buyursun gelsin.
Aynen abi, buyursun gelsin.
Ankara'da varsa sahiplenmek isteyen abim kardeşim. Kuş yirmi seferin altı yapmıyor abi. yirmi seferin altı yapmıyor. yirmi yirmi beş otuz metre civarında da oynuyor. Altı zırh gibi. Altı zırh gibi. Hep bu kuşların devamları işte. Ee, alan iyi kuş alır, iyi kuş uçurur. Geçen mezata çıkartıp da veremediğimiz yavruları burada müsait olan abim kardeşim varsa gelsin kendi gözüyle sokulmalarını şunla
Ya o zaman işte satamadığımız kuşları şu an başlattık, üstüne düştük.
şu an başlattık.
Hepsi hazır kıvamda yani. Biraz antrenmanla yani. Biraz üstüne düşürüp şey yaptıktan sonra kıvamını alır.
Evet.
Kendim bir gün gözünle gördüm.
Gördüm.
Videoda da çektik.
Video da çektik. Kuşlar başarılı abiler. Ersin'e ben çok üstüne düştüm. Ersin uçur başlatak, uçur başlatak. Aa, geçen ne kadar oldu biz canlı yapalı, çıkartalı?
on beş yirmi gün olmuş.
yirmi günde, yirmi günde teke binmiş abi. Bir tanesi çok iyi. Alıp uçurmanızı isterim. Öyle abi. Yarın akşam bir mezat yapalım. Ee, yarın akşam saat dokuzda görüşmek üzere diyelim. Ersin kardeşimizin kuşlarıyla yapacağız abi. Hoşça kalın. Evet abi, selamun aleyküm.
Gel.
Videoyu durduracaktık. Yanlışlıkla kapatmış. Onu oraya tekrardan bağlarız abi. Kuşu kaldırdık.
Gel. Gel.
Aşırı derecede bir rüzgar var ama kuş da dediğimiz gibi baş ikide zaten geziyor herhalde. Nerede? O tarafa kapat.
Ee, rüzgar var abi. Olsun, şöyle bir çekelim abi videosunu yine. Evet. Çift taban falan. Ersin tek çift.
Abi rüzgardan dolayı yoksa kuş zıplıyor yani.
Evet. Çok aşırı derecede bir rüzgar var abi. Kuşun girdiği zaman çekelim videolarını şöyle. Abi aşırı derecede rüzgar var. Kuş çok zorlanıyor rüzgarda. Evet abi kuş baş ikide. Hayvan baş ikide abi. Uçmaması lazım ama işte Ersin başlatmış bunu. Bir de burası arazi abi. Şöyle bakın, bura arazi. Er meydanı bura. Doğru mu Ersin?
Şu kuşlar bir şey yapıyor. Kuşlardan. Patlatmış kesin kardeş ben. Kuşları.
Evet. Abi kuş baş ikide maşallah. Sesi falan da yerinde yani normalde hayvanın. Rüzgar götürüyor kuşu abi. Rüzgar götürüyor. İyi rüzgar var abi. Evet. Rüzgar basıyor. Benim telefon çalıyor.
Benim, benim telefon.
Benim telefon çalıyor. Evet abiler. Kuş iyi. Kuş iyi abi. Ortalama yirmi beş metre zıplıyor değil mi Ersin?
Aşağı yukarı yirmi yirmi beş metre abi, otuz metre bazı şeyleri, fişekleri.
Kaç sefer yapıyor? Şimdi çekeceğiz tek tek seferlerini de.
Abi geçen mesela uçurdum. on dört tane yaptı. Ben yokken çocuklar hastaya atıyordum. Gelmişler burada uçurmuşlar kendileri. O zaman da yirmi beşin üstünde. Hatta dediler bizim adımıza bir kupa var. Kupaya salak. Ben de abim gelecek diye hani video çekeceğiz diye ben saldırmadım kupaya bu kuş. Onlar mesela videolarda çekmiş, kırk tane videosunu çekmiş. Atlamış hayvan yani.
Evet, evet. Ersingil pek bakmıyor abi o video işine, video işine. Onlar kendilerine...
Beceremiyoruz ki. Adam çağırıyoruz video çektirmiyor abi. Biz beceremiyoruz ki.
Evet abi kuşun şöyle ara ara videolarını girdikçe bir çekelim abi. Baş ikide kuş abi, bakın kuş baş ikide. Bence uçmaması lazım kuşun. Ona rağmen kuş uçuyor. Sesi falan da sesi de olmaması lazım. Baş ikide olmasına rağmen tokmak gibi de sesi var abi. Anam hayvan girdi, çekemedik ha. Telefonu bırakacağız diye.
Maşallah sana, maşallah sana.
Evet abi rüzgar koyuyor biraz kuşu, alıyor bu tarafa da.
Volkan abi.
Abiler kuşumuz bu. Tam videomuzu alıyordur inşallah. Kaç sefer yaptı tahminen şimdi?
Abi altı yedi kere atladı ya.
Değil mi? Çekmediğimiz de oldu. altı yedi kere atladı abi.
İki tane ben, iki tane ben çekemedim abi.
Evet.
Bende var beş tane var herhalde video. Bir, iki, üç.
Geldikçe yine ara ara çekelim.
Taban çift. Yürü oğlum. İyi abi ne olacak, baş ikiye gelmiş kuş kanatları acıyor. Bir metreye bir buçuk metreye geliyor Ersin.
Geliyor abi, bir metre, bir buçuk metreye geliyor.
Değil mi? Taban çift vallahi patır patır ediyor vallahi.
Aynen abi.
Maşallah. Oradan geldi. Bak ben ne dedim? Oradan girecek maşallah. Yürü. O rüzgar biraz alıyor hayvanı. Abi biz böyle bu havada kuş uçuruyoruz. Yani şimdi buraya gelip görmeniz lazım abi. Aşırı derecede bir rüzgar var. Öyle söyleyeyim. Şöyle bakın abi şöyle de rüzgarın şeyine. Böyle rüzgar var abi. Bura er, böyle açık bir alan abi bura. Kuşu attık dediğimiz gibi kuş baş ikide. Aşırı derecede de kızmış abi. Kuş uçamıyor havada yani. Hah, gel kızım. Gel. Maşallah. Çok hızlı geliyor. Rüzgar alıyor hayvanı. Evet. Bu şekilde abi. Vallahi kuşu kaçırdık ha. Şuradan girdi değil mi?
Şuradan git, şuradan at.
Oradan mı girdi? Terse, rüzgarın tersine girdi.
Şuradan atladı. Yağmıyordu şurada ya. Biz hep oradan bekliyorduk ya Volkan abi, şaşırttı bizi.
Ee, buradan bekliyorduk. Kaçırdık kuşu ha.
Şaşırtan bir şeydir ya.
Lan arkadaş yine kaçırdık hayvanı ya. Rüzgar hayvanı götürüyor. Gel. Rüzgar dirlik vermiyor abi hayvana. Çok rüzgar var. Şöyle biraz bir kesse.
Üç. Ha geldi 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 geldi.
Evet abi geldi geldi bak. Çek baba. Aferin kızıma. Rüzgar basıyor abi. Aşırı derecede rüzgar var. Kuş bir on beş dakikadır girmedi abi. Niye girmedi? Şimdi burada olmanızı isterim. Aşırı bir rüzgar var. Burası da bildiğiniz, alabildiğiniz düz ova abi. Tarla. Yani kuş uçmakta aşırı derecede zorlanıyor. Nasibi böyleymiş kuşun. Rüzgarlı havaya denk geldik. Ama ortalama bir buçuk saat uçuyor. yedi sekiz seferini çektik. Videoyu durduruyoruz. Her girdiğinde çekiyoruz ama kuş yoruluyor. Artı kuş baş ikide abi. Baş ikide. Ona rağmen sesi kütür kütür. Taban çift, tek. Tabansız bir tane sefer yok. Siz kendiniz de izleyeceğiniz. Ama işte hava biraz daha şöyle bir sakin olsa bir kesse kuşu ağzımızın tadıyla izleyeceğiz ama şey yani şimdi şöyle bir açık alan, şöyle otlara falan baktığınız zaman karşı dalları falan çektiğimiz zaman görürsünüz abi aşırı derecede bir rüzgar var. Şöyle yakınlaştırsak karşı dalları görür değil mi? Oynayışını falan bir görsün yani karşı dalların insanlar. Aşırı derecede rüzgar var.
Zaten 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 rüzgarın sesi de var Volkan abi.
Var mı?
Tabii rüzgarın sesi de var abi.
Evet abi aşırı rüzgar var yani.
Öyle söyleyeyim. Evet abi, kuş yine girdikçe ara ara çekeceğiz abi. Oradan girecek, daraldı daraldı. Abi kuş çok açık geziyor bu arada abiler. Bir de aşırı rüzgar var. Kuş uçamıyor rüzgardan yani. Bir de çok daraldı. Bir on beş dakika oldu yine geziyor. Değil mi? Oldu on beş dakika falan. on, on üç dakika, on beş dakika arası oldu abi.
Kuş bokudur tamam.
Yine giremedi. Hırslanacak şimdi, girer. Gelecek o. Bir de rüzgar götürüyor. Essin kuşu. Kuş buradan bir dönüyor. Rüzgar bu vuruyor. Kuş ta nereden dönüyor? Ha, gelecek mi? Anam vallahi ne biçim geldi de ben açtım ama yakaladık mı bilmiyorum ha. İyi girdi la Ersin.
Ne yakaladık abi sana?
Ben gördüm. E, sen yakaladın mı? Abi rüzgar kuşu götürüyor. Rüzgar götürüyor. Vallahi çok acayip girdi şuradan he, mermi gibi.
Ya öyle giriyor abi.
Ben göremedim vallahi girdiğini ha. Bir göz, bir şey geçti. Şöyle bir çizgi geçti yani. Böyle bir ışıktı, bir gördüm, bir şey geçti. Anladım. Evet abi, oyuna girdikten sonra hayvan bir beş dakika altı dakika falan kayboluyor abi. Anam vallahi iyi girdi, yine kaçırdık kuşu. Yakaladık gerçi de. Evet abi, rüzgar kuşu götürüyor abi. Kuşun şöyle yapalım abi biz. Şu aşırı rüzgar var. Yine girdikçe biz çekelim videolarını da. Ersin ortalama yirmi yirmi beş değil mi?
yirminin üstünde yapıyor abi.
yirminin üstünde yapıyor. Bir, bir buçuk metreye iki metreye giriyor.
yirmi yirmi. Bir buçuk iki metreye düşürüyor abi.
Taban çift tek.
Çift taban tek.
Baş iki de kızmış.
Başkı abi. Dişi kızmış abi.
Evet abi. Kuş böyle hava rüzgarlı.
Hava rüzgarlı abi, zaten sesinden de belli oluyor.
Evet.
Rüzgarlı olmazsa zaten çoğu kaçmaz yani. Her gördüğü yerde girer.
Şimdi inişini falan da çekeceğiz abi. Altları matları da zırh gibi değil mi baba?
Aynen abi, sıkıntı yok.
Zırh, inişini de göreceğiniz abi. İnişini de çekeceğiz. Altı falan da zırh gibi hayvanın. İşte biraz şansımıza bugün rüzgar var. Kuşu rüzgar biraz savutturuyor abi, öyle söyleyeyim. Tam hayvan istediği gibi giremiyor yani. Giriyor ama maşallah giremiyor. Geliyor bakalım oradan bir kapatmayalım da. Rüzgardan işte hayvan yönünü belirleyemiyor yani. Dur gir kızım. Girecek de hayvan rüzgar abi. Allah kuş girdi yine kaçırdık ha. Konuşacağız diye kaçırıyoruz kuşu. Evet abi. Artık bir inse inişinde bir göstersek.
Abi bilgisayardan olacak o ya.
Vallahi ne, ne biçim gir ne biçim girdiydi öyle de. Anam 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 Ersin ne biçim düştü lan bu. Aferin kızım. İnecek o da. Gel. Gel.
Vay koçum benim vay. Abiler bu da kuşun inişi inerse. Bunlar da yavrular abi. Şu izlediğimiz kuş. Bunlar içeri koyarken kalktı da. Kuşun yanına. Kuşlar kalktı abi. Şu yavruları da şöyle yeni başlayan yavrulara da bakın abi. Bunlar da hazır, bunlar da kalkmışken Ersin artık. Yapacak bir şey yok. Bunlar içeri koyarken hep kalktılar abi. Şu bozalayı çıkardıydık değil mi mezata kuyrukları komple?
Çıkardıydık, sattıydık, parası dönmeyince kaldıydı. O zaman daha hiç uçurmamıştık. Şimdi başlıyor abi.
He, uçurmamıştık. Şimdi başlıyor abi. Evet.
Gel daha aşağı çek abi.
Dur. Gel kızım. Anam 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 anam. Abi bu kuşumuzun inecek kuş daraldı. Bunlar. Evet abi selamun aleyküm. Abi Ersin kardeşimizin yanına geldik. Ersin'de kaç tane hazır var şimdi Ersin?
Abi şu an iki tane hazır var. Biri kısa kısa tam takladan yırtılmamış. Biri fena değil, güzel ama on tane de yeni yeni başlayanlar var.
Var. Şimdi bir de şöyle söyleyeyim. Kuşlar hep baş bir baş iki.
İki de baş iki de.
Baş iki de kuşlar. Yani normalde kuşun uçmaması gereken zamanda hazır kuş da var abi. Şimdi şöyle bir yapalım. Onun bir kısa kısa videolarını çekelim, durduralım, devam edelim. Bir versene kardeşim. Kalkışına falan bakın, inişine bakın. Ara ara çekelim abi şöyle. Biz Ersin'e söyledik abi. Şu kuşların üstüne düş biraz başlat diye. Ersin kardeşimizde güzel kuşlar var. Aşırı da bir rüzgar var Ersin. Nasıl yapacağız?
Aynen. Bura açık abi.
Kuş baş iki de abi. Şöyle göstereyim ben size de. Baş üç şuradan geliyor. Bakın şöyle aradan. Kuş baş iki de. Normalde bu kuşun uçmaması lazım.
Uçmaması lazım tabii.
Uçmaması lazım. Ama kuşu kuşların içinden de kaldırabiliriz. Tek de kaldırabiliriz.
Fark etmez, içinden de kaldırır.
Bunu bir koyalım. Şöyle bir kalkışına bir bakalım abi. Ama aşırı rüzgar var.
Rüzgar eksik olmuyor abi.
Eksik olmuyor değil mi?
Beklersen bir iki saat sonra ancak akşam.
Şunu şöyle bir koyalım abi yere de. Dişi değil mi Ersin bu?
Diş abi.
Kaldır baba kuşu. Evet. Evet abi şimdi kuşu havaya attık. Şöyle bir biraz bir ısıtsın kendini. Kuş biraz bir ısıtsın abi kendini. Burada videoyu durdururuz abi. Bitireceğiz herhalde.